Bak burası çok önemli, hep önemli, en önemli. Bak burası çok önemli, hep önemli, en önemli.
Başlıyoruz. Hocam ben diyorum ki sizin için herkes çok, o tek. Yani bilim dünyasında neredeyse şu an teksiniz. Herkes
Teşekkür ederim. Doğru söylüyorsunuz.
Yani herkes çok, siz teksiniz. Gerçekten şu anda tek başınıza mücadele veriyorsunuz ve herkes 7 noktanın üzerinde bir deprem olacak, İstanbul yıkılacak, yerle bir olacak diyor. Ama siz birazcık o korkuyu insanlarda yendiniz. Hayır efendim, bir deprem olmayacak, İstanbul'u rahat olsun. Rehavete kapılmıyoruz sizi duyunca ama diğer uzmanları...
Şöyle diyorum. Bu kadar kısa kestirme yaparsak çok vulgarize ediliyor. Benim söylediğim bu herkes tek, herkes çok tek derken bu ileri sürülen tezlere baktığın zaman sıyrıldığımız nereden başlıyor? Kaç dakikalık bir çözüm olacak?
İstediğiniz kadar konuşabilirsiniz.
Şimdi şöyle söyleyeyim, burada da yankı yapıyor herhalde.
Hı.
Şimdi depremden sonra 99'dan sonra ben dedim ki Marmara Denizi'nde son deprem buydu. Bundan sonra büyük deprem olmayacak. İki tane fay hakkı var. Biri burada bundan sonra olacak deprem stres. Biri şeyde Düzce, öbürü ise Silivri. Şimdi bu durum arkadaşlar boydan boya Marmara kıracak diyorlardı. Mesela ama boydan boya kıracak fay Marmara'da yok diyordum. Onlar bazı dediler, hayali fay çizdiler. Ve ondan sonra ne oldu? Öyle bir deprem yoktu. Daha sonra 180 kilometre faydan vazgeçildi. 110 kilometre fay kırılacak. 7.5'i de olacak. Geri yoktu. Ve o sonra bu fayları kanıtlamak için bir gemi getirdiler. Armijo da onun çalışmasını yapıyordu. 10 dakika sonra Sular Çukuru 1894'te kırılmış. Kumburgaz ile adalar arasında, şeyler arasında, Yalova arasındaki Kuzey Marmara kenar fayı ölü bir faydı. Dolayısıyla Marmara'da ilk yer risk taşıyan bölge Büyükçekmece, Yeşilköy'den Silivri arasında gizli deprem yapağa indi bu durum. Şimdi biz de o zaman dedik ki o daha yayınlandığı zaman Armijo'nun sonucunu yayınlandığı zaman Naci Görür Armijo'nun sonucu olarak yayınladığında bir dedik hayır o fay tek parça değil. Biri Silivri, Kumburgaz'daki bir 30-35 kilometre fay var. Sonra bir 10 kilometrelik boşluk var. Büyükçekmece karşısında. Ondan sonra doğuya doğru giden, yani Büyükçekmece'den Yeşilköy'e kadar giden bir fay yok. Ada fayı da öyledir. Bu anlamda yalnızca yegane risk taşıyan fay Silivri fayı ile Kumburgaz fayıdır diye 2005'ten beri bunu durmadan aynı şeyi söylüyorum. Binlerce defa. En fazla 6,5 bir deprem yapar. Bu 6,5 deprem aslında 6,5 deprem burada kıyılarda, yani Çekmece ve Avcılar ve Küçükçekmece kıyılarında heyelanlar çalışmamız riskli olur. Fakat bu depremde 6.2 deprem bu 6.5 depremin yarısını götürdü. İki tane 6.5 deprem, iki tane 6.2 deprem, bir tane 6.5 yapar. O zaman geriye bir 6.2'lik deprem kaldı. O da Kumburgaz çukur içinde. Bu sonradan artçılar bir de ortalık ayağa kaldırdılar. Oysa son artçılar ilk günden sonra Kumburgaz fayı kırdıktan sonra sırtını aktardı ve orada artçılar oldu. Kumburgaz fayında oluyordu. Depremler de orada oldu dedi. Ama oradan çıkıp Büyükçekmece'den, yani o avcıların ortasında bir sırt var deniz içinde. O sırtı kesip de Çekmece'ye kadar giden, Çekmece'den çıkıp da Yeşilköy'e kadar giden bir fay yoktur. Zaten Marmara'nın hikayesi budur.
Hocam dün hocam Ahmet Ercan dedi ki bu 4 nokta.
Ya bak ben söylediklerini anlattım.
Hı hı.
Lütfen dediklerini yerine koyun. Ahmet Ercan onu demiş, Şener bunu demiş.
Yo yo, hani tehlikeli bir durum dedi ya, hani bu fay farklı bir fay.
Silivri'den Kumburgaz'ın batısına kadar giden bir hatta artçılar oluyor. Dökülen de onlardan biri.
Peki.
Ahmet Ercan.
Hı hı.
O başka fayı geçiriyor, o başka fayda artıyor. Tam tersine aktif son olarak kilometrede söylüyorum. Silivri'den Büyükçekmece'ye doğru uzanan 20 kilometre bir fay var. Bütün artçılar orada. Demek ki aktif fay burası onun doğusunda. Yani Avcıların karşısındaki Orta Marmara sırt dediğimiz sırtın üzerinde bir deprem yok. Yani Büyükçekmece ile Yeşilköy arasında herhangi bir aktif fay yok ve artçılar da yok. O yüzden yalnız aktif fay benim baştan beri söylediğim, baştan beri söylediğim Kumburgaz fayı ve Silivri fayıdır. Desek gibi 35 kilometrelik bir faydır.
Hocam dediniz ya bir altılık daha bekliyorum. Peki o yıkıcı olabilir mi yoksa yine bu şekilde mi atlatacağız? Çünkü insanlar çok büyük panik yaptı. Trafik kilidi oldu, GSM'ler çöktü.
Anladım da bunlar benim vereceğim cevaplar değil. Ben ne diyorum? Altını daha bekliyorum. Onu inşaatçılar versinler. Heyelanlar olan bölgede risk olabilir. Ama olmadı diyorum. Tabii söyledim 6,5 olsaydı heyelanlar olurdu. Ama 6,5 bu deprem değil, ikiye bölündü. Bu anlamda yani nasıl geçiyorsa ona benzer bu şey. Ama daha yakın, kıyıya daha yakın olduğu için, evet ters fay olduğu için, yani küçük kıyı kitabında anlattığım gibi kıyı dediğimiz bu Silivri'den küçük Kumburgaz'a kadar gelen kesimdeki kıyının deniz kesimi Çanakkale çukur üzerine doğru yükseliyor.
Hı hı.
Ve bu bölgede aktif olan fay budur. Ve o ters fay olarak yükseldiği için üstteki binalara etki yapıyor. 2019'da olan Kumburgaz Çukur'daki ters fay 5-17 yıllarda daha fazla etkilenmişti. Yani dolayısıyla buradaki durum iki yani son nokta olarak bu durumdur.
Hı hı. Hocam neden şimdi siz her konuştuğunuzda hani deprem olmayacak dedi.
Ya ben sorduğum sorulardan sonra soru sormadım.
Hı hı.
Bitirdim söylediğimi. Daha başka bir şey konuşarak da programı dinlenmez hale getirmeyelim. Çok uzun konuşuyoruz. Hani eleştiri geliyor. Söylediğim sözleri bitir, biraz cevap ver.
Tamam.
Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli. Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli.